Mahşer meydanında Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek 7 sınıfı sayıyor. Diğerleri konumuzla alakalı değil. Sayıyor, sayıyor. İşte adil yönetici, sonra kalbi mescitlere bağlı olan adam, Allah'a imanla, ibadetle yetişip büyüyen genç diyor. Sonra diyor ki ve raculun da'athu imra'atun zâtu mansibin ve cemalin fekâle inni yehâfullah. Bir adam düşünün, bir erkek. Kendisi kötü yolları aramak şöyle dursun. Kendisine böyle bir kötülük teklifi geldiği zaman, çok özür dilerim, kendisine bir ahlaksızlık, bir zina teklifi geldiği zaman bile, hem de böyle sokak insanı olarak görülenlerden değil, asaletli bilinen, şerefli bilinen bir kimse tarafından kendisine böyle bir ahlaksızlık teklifi yapıldığı zaman inni yehâfullah, ben Allah'tan korkarım, böyle bir şey yapamam diyen adam, hiçbir gölgenin bulunmadığı günde Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecektir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bütün gençlerimize ve bizi onlardan eylesin. Zor bir dönemde, ahlaki değerlerin gittikçe dejenere olduğu bir dönemde, sadece İslam açısından değil, muharref diye bildiğimiz diğer dinlerin bile takbih ettiği, tenkit ettiği, kötü gördüğü bir takım ahlaksızlıkların kabul görmesi için kendini bilmez bir takım varlıkların sokaklarda pankartlar açarak dolaştıkları ahlaksızlığı yaygınlaştırmak için alabildiğine bir gayret içerisine girdikleri bir dönemde bile ben Allah'tan korkarım ya Rab diyen bir imana sahip olmak Allah'ın en büyük lütuflarından bir tanesidir. Rabbim o imanı cümlemize nasip eylesin.